Oyunumuzun adı Evin Kokusu. Apartman sahnedeyiz. Sevgili Sıla Erkan yönetmiş ve kendi hayat veriyor sahnede. Oynayacak bugün. Kuzu heyecanlı görüyorum biraz.
Evet, gerçekten heyecanlıyım.
Heyecanlısın.
Oyunumuzun yazarı ve yönetmeni Nagihan Gürkan.
Hı hı.
Bu sefer sadece oynuyorum.
Bu sefer sadece
<laughs> Ama 48. kez, bugün 48.
Maşallah. Maşallah.
oyun.
Evet.
2019'un Kasım ayında premier yaptık.
Evet.
Birkaç ay sonra biliyorsunuz pandemi oldu.
Evet, aynen.
Yani dolaşıyorduk İstanbul sahnelerini.
İyi de ben bu oyunu nasıl kaçırdım? Yani bir türlü fırsat olmamış.
Evet. Ama pandemi biraz dağıttı.
Neyse, geç olsun güç olmasın.
Aynen öyle. Oyun oturdu <laughs> iyice.
Oh, oturmuş. O yüzden haber vermedim.
<laughs> Olabilir.
<laughs> Bazen oluyor arkadaşlar. Haber yok, haber yok, haber yok. Bir zaman geçiyor, diyorlar ki pişirdik oyunu, gelebilirsin artık.
<laughs>
<laughs> Bu da güzel.
Ya bu oyun ama şey, yani ilk çıktığı günden beri hakikaten şeydeydi yani.
Ses getirdi.
Evet, çok sıkı çalışılmıştı çünkü.
Ses getirdi.
Nagihan Gürkan hem yazarı, yönetmeni, tasarlayanı ve Lorca'nın Bernarda Alba'nın Evi metninden yola çıkarak, bir yandan da bizim birlikte yaptığımız doğaçlama çalışmalarından da yola çıkarak oluşturduğumuz bir başka kadın hikayesi.
Aha. Başka kadın. Tek perde mi?
Evet, tek perde 60 dakika.
Kaç dakika? Tek perde.
55 dakika mı oynuyorum ben?
Ha.
55 dakika.
Sen de yüzünü kapatmıyorsun değil mi?
Yok. O ne demek?
Seninki açık. Bernarda Alba hani yüz vermeden o baskıcılığı her yerde karşımıza çıkan şeyi yüz kapalı vermiş ki yönetmen öyle demişti.
Ha, yok, yok. Yok. <laughs> Anladım. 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 Bu oyunda evet Bernarda çok yapılıyor. Yani birkaç sene önceden beri hatta farklı tiyatrolar tarafından çok yapılıyor.
Hı hı.
Devlet tiyatrolarında, şehir tiyatrolarında hiç vazgeçilemiyor.
Hı hı.
Neden? Çünkü kadın meselesinin çok hakikaten evet yani o hapishane mantığı gibi evin içinde takılması ve bir kadın olmasına rağmen annenin evet, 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 evet.
Kesinlikle. Evet, hiç bitmiyor, hiç bitmiyor. Hiç bitmiyor. Aynen, aynen. Aynen. Ta 1930'larda yazılmış bir metin değil mi? 45'te sahnelenmiş. Hala gündemde, hala gündemde bitmiyor.
Evet ve yazarının tabii yani tuhaf ölümü vesaire, hani Lorca'nın ilginç şeyleri var.
Evet, evet. 2 ay kala falan şey yapmış ölümünden önce.
Aynen, biz de açıkçası o zamanlar İspanya'da diye başlamak istemedik. Yani bu oyun aslında Bernarda Alba'nın evi metni değil.
Kadın sorunu. Yani kadın demeyeyim, insan da olabilir.
Evet. Evet, aynen öyle.
Baskı, her türlü baskı.
Gerçekten öyle çünkü oyundan çıkınca pek çok erkek de mesela erkek seyirci de şeyi söyledi.
Hı hı.
Biliyor musunuz biz de işte şehirden köyümüze gittiğimizde ziyaretlerde falan mesela köy yerinde şort giyemiyoruz biz.
Hı.
Bir tuhaf bakıyorlar falan diyorlar mesela.
Evet, evet tabii. Doğru.
Yani aslında o baskı her birimize var.
Her yerde var, her yerde.
<laughs> O yüzden biz de şimdiden günümüzden bakarak tasarlamak istedik.
Yola çıktınız.
Evet, oradan yola çıktık. Çünkü ne kadar şey yapsak sorun aynı sorun. Yani 1930'lu yıllara gitmeye gerek yok.
Hı hı.
Ya Türkiye için de aynı şey geçerli.
Her yerde, her yerde. Dünyanın her yerinde var aslında.
Her yerde öyle değişmiyor.
Evet.
O yüzden şimdi de bizim sıkıntılarımız ne aslında? Biz ne yaşıyoruz? Biz nasıl bir hapishanede yaşıyoruz?
Hmm.
İlla bunun bir ev hapishanesi olmasına gerek yok.
Şart değil.
Evet. Bir yandan da seyirci ama çok sıcak ve şey bir oyun. Hiç öyle kasvetli Bernarda'nın o şeyi gibi değil.
Aa, değil.
Sıcacık.
Senden zaten öyle bir oyun çıkmaz Sıla.
<laughs> Çıkmadı diyorsunuz.
Onun farkındayım. <laughs> Sendeki enerji yok. Mümkün değil böyle bir şey.
<laughs> Ya kadınımız zaten adı bile yok hani oyunda.
Evet, evet.
Bir anlatıcı kendi Bernarda Alba'nın evi metnini işte okumuş veya izlemiş, onu anlatmak istiyor seyirciye ama hep kendi geçmişiyle, kendi yakın geçmişiyle çarpışarak kendi hikayesini anlatmaya <laughs> başlıyor bir süre sonra.
Hı hı. <laughs> Evet.
Ve unutmak, hatırlamak ekseninde tabii ki bir anne meselesi de ortada. O şekilde biraz hafif interaktif, tam da değil ama hani seyirci ne burada ne değil, o tatlılıkta gidiyor yani seyirciyle hep bir arada yaptı.
Ha, biraz.
Açık biçim bir oyun yani.
Oh oh oh. Yolun açık olsun. Sezonda da devam edecek.
Teşekkür ederiz. Evet, umarım, bakalım. <laughs> İnşallah 100'e kadar gider oyunumuz.
İnşallah, inşallah.
100 oyun oynarız.
İnşallah arkadaşlar, apartman sahnedeyiz. Aklınıza apartman gelmesin, devasa. Çok şirin bir yer. Burası, kafesi de var yanında. Nerede? Nautilus'un karşısında, çaprazdan girdiğinizde 100 metre falan işte.
Aynen. Çok yakın.
Çok yakın, çok keyifli bir yer. Ayrıca şunu da belirtmeliyim ki gerçekten keyifli oyunlar oluyor burada.
Teşekkür ederiz. Ah, bunu duymak çok güzel.
Yani bunu söylemek istiyorum. Keyif almak istiyorsanız gelin Sıla'ların apartman sahnedeki oyunlarını görün derim.
Her zaman bekleriz. Sezon da bitmeden yetişin.
Birbirinden güzel oyunlar. Yetişin, yetişin, çabuk çabuk gelin.
<laughs> Aynen.
<laughs> Evet, yolun açık olsun.
Aynen. Çok teşekkür ederiz.
Dünya tatlısı.
Tekrar geldiniz, sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Tekrar hoş geldiniz.
Her zaman yanınızdayım.
Sağ olun, biliyorum.
Alkışlarım bol olsun kuşum.
Sağ olun. Bu sabah yine aynı kokuyla uyandım. Sanki bir yerlerden hatırladığım ama adını bir türlü koyamadığım bir koku. En iyisi ben size bir özet geçeyim mi? Oyun 1930'lar İspanya'sında kralcı ve otoriter faşistlerin iktidarda olduğu bir dönemde geçiyor. Bir oyunu anlatmak için evvela döneminden söz etmek gerekir. Ha yo, yazarından. Siz de öyle bir bakıyorsunuz ki ben de tam emin olamadım ama galiba yazıldığı dönem daha önemli. Çünkü yani sonuçta sizin yazdığınız şeyi de yaşadığınız dünya belirler. Öyle değil mi? Bu hatada hep birlikte atlattık. Ne anlatıyordum ben? Ben size hiç büyük anneden bahsetmedim değil mi? Maria Josefa. Maria Josefa belki de o evde yaşayan tek kişi. Evlenmek istiyorum deyip duruyor. Ay olsun, gelmesinler canım, en güzeli kafanı dinlersin. Aman be teyzem, bayram mı kalmış? Yeter ki gönüller bir olsun. Olmuyor mu? Demek ki senin bayramların pek bir havası kalmamış. Nerede o eski bayramlarda, değil mi? O dedi.